Merhaba arkadaşlar, ben Taha. Bugün Clash of Clans oynuyoruz. Ben önce video çektim. Ses bayağı kısa geldi. O yüzden daha mikrofona yakınlaşarak oynuyorum aslında tablete. İnşallah bu video çıkar. İnşallah. Ben gelişmiştim. Bayağı bir gelişmiştim ben. Tablet ayarını, tablet ayarlarını sıfırladım. Bu kadar var. Klanı değil. Klan reklamı yapmam ben. Tabii kendi klanımın reklamını yaparım da. O bu kadar değilim ama bakın bu kadar değilim. Hmm, duvarlar bu kadar değildi. Kristal değildi. Ama şu okçular vardı o kadar. Hmm. Bir arkadaşım bu adam kadar vardı, bir bakayım. Arkadaşım vardı eskiden bunu oynuyordu. Bayağı bayağı evet bu kadar vardı. Bu kadar vardı, hatta daha gelişmişti. Şu Barbar'da okçu var ya, onlar gelişmişti bayağı. Arkadaşımın bir tane vardı biliyorum. Bakın şekil. Aa, şekilli yapmış. Eşit yapmış sanki ya. Ben hiç eşit falan yapmam. Nasıl şey? Şey, fabrika ayarlarını sıfırladım. Gitti o. Sonra işte bir, aslında ben bilgisayardan çekmek istiyordum seriyi. İşte bilgisayarda Minecraft, Hunger Games, Survival Games, işte Dead Run, Herobrine Chamber, işte Shipcraft falan çekmek istiyordum ben. Ama bilgisayar yani interneti o kadar yavaş ki. Bilgisayar geçen gün beyaz ekran, bilgisayar geçen gün beyaz ekran çıkmıştı. Yani bayağı eski. Eski de yavaştı. İnternet de yavaş. Yüzde tepki veriyor mu bakayım. Neyse. Birisi yine bir saldırayım. Bakalım pam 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 bakayım. Bir P V P atacağım. Maalesef. Kaynak lazım bana. Kaynak! Allah Allah. Bunu P V P'de vereceğim artık. Yukarıdakileri vur la.
Yukarıdakiler bu. Ha ben seni. Şurada kaynak olun, kaynak, kaynak. Kaynak al. Kaynak. Kaynak. Kaynak al. Kaynak. Kaynak. Oh be, iki bin. iki bin aldım be. Oh. Çok iyi oldu. iki bin aldım. Bakalım. Ama şimdi bunda son sıkıntı var. Üf. Almak da istemiyorum ki buradan bir şey. İstemiyorum almak buradan bir şey ya. Yani hemen alayım. Hmm. Saat kaç? Oo, şarjı, şarjı fena. Şarjı bayağı bir fena. dört dakika beş dakika olmuş ya. Yo. Uzatmak isterim ama. Aa, kalkanım yok. Neyse ben bunu geliştireyim. Adam bana dalabilir. yirmi beş saniyesi var. Bu yarım saate geçti. Ben zaten yarım saat sonra uyuyorum. Yani. Yarın Perşembe. <clears throat> Yarın video geldi. Yine tabletten. Ama Clash of Clans değil. Balance S D Battles hileli gelir yarın. Video programı da yapacağım. Her gün bir video yüklemeye çalışacağım. Hmm. Ama yalnız videoyu like de atmayın, dislike de atmayın. Ama isterseniz like atın ya. Evet, like atın siz. Ama abone olmayı unutmayın. Abone muhakkak olun. Eğer bir eksikliğim varsa yorumlarda belirtin. beş dakika tamam tamam beş dakika olmuş, yüz dokuz. beş dakikada yapmak istemiyorum ilk videoyu ya. Ha, tamam olmuş. Şuradan geçeyim, iki bini vereyim. Neyse arkadaşlar. Burada bitirsem mi ben emin değilim. Bitireyim mi?
Hmm, bitireyim bitireyim ben burada. beş dakika olmuş. Ondan da bitireceğim. Hmm, çektiğim programı da size söyleyeceğim diğer bölümlerde. Zaman P gelecek. Gel P pek yapmak yapmaya hevesim yok. Aşağıda hangi oyunları çekeyim? Parasız oyunlar lütfen. Paralı oyunlar söyleyeceksiniz. A P K'sı indirilebilecek oyunlar. Söyleyin. Yani. Onu söyleyin ki oynayayım. Uf, çok çok sıkıldım. Ana dört bin yapıyormuşuz da. Ha, bunun yarısını alacağız. Üf, çok kötü. Çok çok. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Zaten şöyle yüzde yedi olmuş. Hmm, onu artık şarjda yapalım. Neyse. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu like atmayı ve oyun söylemeyi unutmayın çekmek için. Neyse. İzlediğiniz, izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla. Ve, ama neyse. Boş verin. Boş verin. Neyse. Siz like atın, abone olun. İzleme izleyin. İzlemeyen arkadaşlarınızla falan döneyin. Bu kanal daha yeni. İlk videosu zaten. Kötü bir video olmuş olabilir. Neyse. Hadi görüşürüz.